Şair Baba.
Ne oldu Balaban?
Müdür bey izin verdi. Döşeğimi aldım, sana komşu geldim.
İyi, hoş geldin.
Bana da komünist damgası vurdular.
Sen de hapı yuttun demektir.
Ben seviniyorum. Seni tanımasam sırtmaç kalacaktım. Şair Baba, aşk olsun peynir gelmiş, niye söylemiyorsun?
Sakın dokunma, zehirli olabilir.
Niye ki, kim getirdi bunu?
Pazarda bir adam musallat oldu. Peynir bal satıyormuş. Kalabalığın içinde buldu beni. Bugün de ziyaretime geldi. Bu tenekeyi getirdi.
Tadına baksak.
Fare gibi geberip gitmek mi istiyorsun? Herifçioğlu boşuna peşime takılmış olamaz. Ben müdür beye istida vermeye gidiyorum.
Mektup okuyunca cevabını alamam.
Deve. Tesbihini gettim. Peynir yedim mi lan?
Yedik. Başka yok mu?
Yok. Biz de hepsini yedik bitirdik. Hadi eyvallah.
Çok tatlısın Mercan. Ben seni çok seviyorum. Sen beni seviyor musun? Hı? <laughs> Ben seni çok seviyorum.
Şair baba. Adamın günahını almışım. Peynir temiz çıktı.
Yine ne haltlar karıştırdın Balaban? Peyniri kediye mi yedirdin yoksa?
Kediye değil ama kürüklü birine. Deveye. Hadi Şair baba, çayları soğutmayalım.
Adama haksızlık etmişim. Ne yapayım be Balaban? Kimin ne hesabına çalıştığını karıştırdım artık.
Güzelmiş.
Güzelmiş. Bak, perdelikler fevkalade oluyor. Nasıl? Nuri Bey iplik bulmuş. Bence taraklarda biraz değişiklik yapalım. İpek dokumayı tecrübe edelim. Ne dersin?
Sen nasıl istersen usta. Bu işte de hepimizi geçtin.
Olacak iş mi yani ya?
Bunlar niye ölmüş? Açlıktan. Harp böyle devam ederse daha beterlerini göreceğiz.
Mercan'ı da götürür müsünüz? Burada çok mutsuz.
Memnuniyetle.
O zaman kumaşları sonra gönderirim.
Onları da götürebilirim. Siz merak etmeyin.
Zahmet olacak.
Sizin için yaptığım her şey beni memnun eder.
Ben size bir şey itiraf etmeliyim.
Benden şüphelendiniz mi Nazım Bey?
Ne münasebet.
Yani beni hafiye mi sandınız?
Yok, şimdi öyle bir şey aklımdan bile geçmiyor. Mercan, yeni evini çok seveceksin. Mehmet'im sana çok iyi bakacak.
Peki tanıştığımız gün
Şüphe etmiştim. Piraye Hanım'a. Gel. Gel Mercan. Güle güle Mercan. Yolun açık olsun.
Allah'a ısmarladık Nazım Bey.
Güle güle.